Yaklaşan felaketin ilk işareti Gebze'de bir fabrikada güvenlik kamerasına takıldı. Yerkürenin derinlerinden yükselen homurtuyu ilk hisseden bu köpek oldu. Çok değil, saniyeler sonra koptu kıyamet. 7,4 şiddetindeki deprem 45 saniye içinde yüz binlerce insanı betona gömmüştü. Kimini ölü, kimini diri olarak. Sağ kalanlar can havliyle sokağa fırladı. Onlardan biri Gölcüklü tesisatçı Adil Agasayar'dı. Eşiyle birlikte kendini dışarı attığında ortalık zifiri karanlıktı. Elektrikler kesikti. Telefonlar da öyle. Bugün kendisinin de hatırlayamadığı bir refleksle yeniden evine girip amatör kamerasını aldı ve çekime başladı. Kamera otomatik olarak o uğursuz tarihi bastı. 17 Ağustos 1999, saat 3.05. Depremin ilk görüntüleri bunlardı.
Atladım arabaya. Köşeyi bir döndüm ki Kongre Sarayı'nın orayı. Gölcük diye bir şey kalmamış.
Ay yarabbim ya.
Agasayar harap Gölcük sokaklarında ilerlerken elindeki ışıklı kamerasıyla hem karanlığı aydınlatıyor hem de dehşet görüntülerini kaydediyordu. Gölcük facianın şokundaydı. Yaralılar yollarda geziyor, herkesin yüzünden dehşet okunuyor, yer altından iniltiler, çığlıklar yükseliyordu.
Oldum ya, biliyor musun? Yok, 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 yok. Benim apartman bu. Yok, benim apartman yok. Ben 5. katta oturuyorum. Siz? 5. katta oturuyorum, biz kurtulduk sadece. Başka yok. Üçün 5. kattayız, biz zemindeyiz.
Annem benim, annem.
Sen sakin ol şu an.
Sakin ol.
Benim de yakınlarım gitti.
Kiriş kirişe de kalmış ya.
Abim gitti benim. Yeğenim gitti, hepsi gitti. Sadece sakin ol. Şu an kendin nefes almaya bak. Sakin ol.
İlk şaşkınlığı atanlar derhal kurtarma çalışmasına başladı.
Orada işte.
Burada altta değil yani. Altta. Tamam işte tamam.
Agasayar yardım için alet getirmeye gitti ancak kendi dükkanı da yerle bir olmuştu. İşte tam o sırada derinden gelen bir kız sesi duydu. Saat 3.30'tu.
Sanki beni kız dışarıdan görüyormuş gibi böyle. Amca kurtar beni, amca kurtar.
İçerideki sesin sahibi 15 yaşındaki Bahar Gürbüz'dü. Yaşadıkları çok katlı bina oturdukları giriş katının üstüne çökmüş, Bahar annesi babası ve 3 kardeşiyle enkaz altında kalmıştı.
Nefesinizi tutun, toz almayın.
4 yaşındaki kız kardeşi yanındaydı. Anne babasının sesi geliyor ancak 21 yaşındaki abisiyle 11 aylık kardeşinin hiç sesi çıkmıyordu. Haykırışlarını kamerasıyla dışarıda olan Aga Sayar duydu.
Amca dedim, kurban olayım gel, neredesin dedim. Siz kimsiniz, neredesiniz falan derken eline herhalde bir tahta almış, orayı kırmaya başladı işte.
Başladım kırmaya işte, bilmiyorum o görüntüyü görüyorsanız. Ondan sonra başla kır kır kır. Kız yalvarıyor.
Tamam, soy giysin.
Aga Sayar kamerasını yere koydu, ışığını enkaza yöneltti ve çabalamaya başladı.
Sıkışan var mı sıkışan?
Şimdi ıssızlığın, felaketin, karanlığın ortasında bir adam elinde bir çerçeve tahtasıyla hiç tanımadığı bir aileyi kurtarmak için yaşam savaşına girişiyordu.
Bir dakika kırıyorum. Dur. Dur.
Ağlıyorum, öyle şey yapıyorum yani. Allah razı olsun deyince <laughs> böyle şey yapıyorum.
Bir dakika sabredin.
Mecburen yani.
Sabredin.
Amca kurban olayım beni bırak diyorum, babamlara git, annem ölüyor. Tamam seni çıkartayım diyor, ondan sonra onlara gideceğim. Yok amca sen beni boş ver diyorum, sen babama git, kurban olayım sana diyorum.
Sabredin.
Yani aklıma ne geliyorsa artık diyorum, beni çıkartmayın, ben kalırım orada.
Bir dakika sabredin.
Yalnız onlar bir kurtulsunlar.
Anamı babamı kurtarın diyor ama ben de diyorum ki kızım dur işte kırmaya çalışıyoruz diyorum.
Sabredin. Sabredin.
Beraber diyorum, beraber yapacağız o işi diyorum.
Sabredin.
Amca, kardeşim, 11 aylık kardeşimin sesi çıkmıyor.
Sen gelebilir misin buradan?
Bilmiyorum kardeşim.
Sen rahat mısın? Kardeşini ver o zaman bana.
Ben rahatım amca, geç.
Bir dakika biraz kırayım. Bir dakika.
Amcacığım bir dakika, amca çabuk ol, annem gidiyor amca.
Bir dakika güzelim, ne yapayım ya? Uğraşıyorum.
Ama o kızcağız da şeyi bekliyor. Nedir o? Annesi orada ölüyor. Ya hangine bir kişiyim tek başıma. Hangine koşayım?
Başka kimse yok mu orada?
Yok, her taraf berbat kızım. Yıkıldı her taraf.
Kimse kimseye bakacak hali yok.
Amca orayı da kır tamam.
Gel.
Hadi geç sen.
Gel. Gel bakayım kimsiniz?
Amcacığım.
Gel bakayım. Gel bakayım.
Amca babamla annemi kurtar ne olur. Ay kafadan koy çocuk.
Gel bakayım. Hay Allah.
Amca. Annemler yandan amca ne olur kurtar. Amca. Ay karnım. Amca hemen kurtar ne olur.
Gel beraber. Gel.
Amca. Kardeşim.
Gel.
Kardeşim öldü amca.
Korkma Elif gel.
Gelin ya ne olur yardım.
Amca kardeşim öldü amca.
Gel.
Babam öldü.
Baban nerede? Tamam gel.
Burada Amca.
Tamam gel korkma.
Bahar kurtarıcılarının eline yapıştı, enkaz altındaki ana babasını orada bırakıp gitmemeleri için yalvardı. Ne var ki Gölcük'te aynı anda yüzlerce enkazın altından binlerce insanın kurtar çağrısı yükseliyordu.
Yok orada kolay kurtaracağız, onu da kurtaracağız.
Ben burada otururum amca. Annem var.
Yok şuraya alalım gel.
Annem var.
Gel sen gel. Gel. Açıya gel sen geç. At ayağını yukarıya. At ayağını yukarıya.
Ay ne olur amca. Boğuluyor annem boğuluyor.
Deprem bölgesinde enkaz altındakiler yaşam savaşındayken Ankara yeni uyanıyor, hala boyutunu kestiremiyor.